İkinize de birer tane iğne. Aa! Evet sonuç. Harika. Ha? Evet işte formüller. Bu seringaların içinde. Ha? Ah, bir tanesi damladı. Hazır damlamışken hemen bir müteç da inceleyeyim ben bunu. Bu da ne böyle? Ben korona. Artık dünyayı birlikte ele geçireceğiz. Ha? Ama ben seni yapmak istememiştim. Yanlışlıkla oldun herhalde sen. Bundan sonra ben ne dersem sen onu yapacaksın. Hemen insanlara bulaşmamız lazım. Bu enjektörleri hemen birilerine bulaştır. Tamam efendim. Siz ne derseniz o bundan sonra. <gülüyor> <gülüyor> çok üşüyorum ya. Ben de çok üşüyorum ya. Of doktoru arayayım bari böyle geçmeyecek bu demiş. Alo. Doktor bey. Alo. Biz yeğenimle çok hastalandık. Hastalandınız mı? Ha? Tamam hemen geliyorum ben. Tamam bekliyorum. İşte beklediğim fırsat. Doktor bey hoş geldiniz. Hoş bulduk. Nedir bakayım sıkıntınız? Çok şir, doktor bey. Bizi bir muayene eder misiniz? Tabii ki de. Hemen edeyim. Önce ufaklıktan başlayalım. Hemen şöyle yatsın. Gel ya, bakalım ufaklık seni bir dinleyelim. Nefes al. Bir daha al. Oo, harika. Nefis. Çok sağlıklı görünüyorsun. Evet dayı bey sizi de dinlemem lazım. Nefes alın. Wow. Buradan da alın. Wow. Buradan. Oo oh, süpermiş. Bacağınızı da dinleyin. Ee, tamam harika. Ben bile odunuzu kullanabilir miyim acaba? Tabi. Tamam peki. Emir ben bu doktordan çok şüphelendim ya. Böyle biz dedik dizime falan mı attı? Benim de. Ha? Değişik yani. Şimdi o tuvalete gitti. Git bakalım ne yapıyor? Doktor. Ha? Hadi artık şu virüsü bulaştır şunlara. Bir an yayılmam lazım benim. Siz hiç merak etmeyin. Tuvaletten çıkar çıkmaz bu iki ufakla hemen virüsü bulaştıracağım. Doktor bize çok kötü şeyler yapacakmış. Hem de bize virüs bulaştıracakmış. Hemen bir plan yapmalıyız. Hemen bir odana gidelim, düşünelim Demir. Plan yapmamız lazım. Hemen çabuk olmalıyız. Buldum, aklıma fikir geldi. Onu etkisiz hale getirmeliyiz. <laughs> Çocuklar neredesiniz? Ha? Aa, a -a. Burada yoklar. Nereye kaçtı bunlar? Doktor amca buradayız biz. Ha? Çocuklar, ha? neredesiniz? İkinize de birer tane iğne... <laughs> Hemen bağlamalıyız, etkisiz hale Bu adam çok tehlikeli oğlum, hadi. Niye bağladınız beni? Çözün ya çözün. Ne bu böyle? Sen bu iğnelerle ne yapacaktın bize? Ha? Hiç. Sadece bir virüs bulaştıracaktım size. Dünyayı biz ele geçireceğiz. Siz bunu göreceksiniz çok yakında. Ne? Virüs mü? Ha? Biz sana şimdi bunu bulaştıralım da görsen bakalım. Yapmayın. Ne bekliyorsun? Odan ah. patladı ya.